Merhaba. Bugün PKX'de çok fazla abonem sayım artmıyor diye farklı bir çekiliş deneyeceğim. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz sticker böyle ışık açalım hatta şöyle. Ve böyle takı için şöyle birkaç tane masaya koyacağım şimdi. Şöyleler. Balıklı. Lol bebek, ay, Barbie bebekli. Bir de böyle çiçekli var. Bunlar takı için, bilezik yapmak için. Arkadaşlar, böyle bir tane minyatür var. Çok tatlı bir tane. Minişler. Minişler de var. Bir tane de arkadaşlar böyle çok güzel doğal taş var. Yani çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar için, evet, bunları istiyorsanız ben bunları 30 abonede açıklayacağım kim kazandı. Sadece yorumlara katılıyorum yazmanız gerek. PKX kodunun adı değil arkadaşlar. Bunları zaten PKX veremiyoruz. Onu biliyorsunuzdur. Sadece kodunu katılıyorum yazın. O kadar. Sadece katılıyorum yazmanız gerekiyor. Başka bir şey gerekmiyor. Eğer arkadaşlar 30 aboneden sonra çıkarsanız ben kimin çıkıp çıkmadığını görüyorum. Oradaki çekilişi onu almayacağım. Direkt mesaj olarak onu sileceğim. Haberiniz olsun. Şimdi katılmayı unutmayın.